Özveri ve emekle yoğrulan bir başarı hikayesi. 1988 yılında adım attığımız hazır giyim sektörüne günümüzde dünya devleri ortaklığıyla devam ediyoruz. Geride bıraktığımız zamandaki başarımızı, içinde bulunduğumuz çalışmalardaki azim ve isteğe borçluyuz. Sürekli olarak Ar-Ge ve yatırım çalışmalarıyla örnek teşkil eden firmamız her zaman daha ileriye giderek ülke ekonomisine değer katmayı amaçlamaktadır. Kalite ve müşteri odaklı bir anlayışla çalışmalarımızı sürdürüyor, yurt içi ve yurt dışında faaliyetlerimizi verimli şekilde yürütüyoruz. Globalde gerçekleşen moda ve tasarım trendlerini yakından takip ediyor, son teknoloji tesislerimizde eşsiz üretim imkanı sunarak yatırımlarımızı sürekli genişletiyoruz. Çeyrek asırdır emek ve hizmet verdiğimiz topraklara gelecek yıllarda da değer katmaya devam edeceğiz. Aytek Konfeksiyon, dünya standartlarında üretim.